Günlük hayatımızda bize normal gelen yüzlerce şey yaşıyoruz. Tuvalette oturmaktan hapşırana çok yaşa demeye kadar üzerinde çok fazla düşünmediğimiz sıradan şeyler. Ancak bunlardan bazılarını sorguladığımızda durumun bilinenden farklı olduğunu görürüz. Bu videoda bize normal gelen 10 yanlış şeyi derledik. Başlamadan önce henüz değilseniz kanala abone olmayı ve çan ikonunu tıklayarak bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Tuvalette oturmak. En yaygın ve temel yanlıştan başlayalım. Tıbbi çalışmalar sonucu tuvalette oturmak yerine çömelmenin çok daha sağlıklı olduğu ortaya çıktı. Uzmanlar vücudun anatomik yapısı gereği tuvalet ihtiyacının çömelerek giderilmesini tavsiye ediyor. Siz de evinizde bunu sağlamak için özel yükselticiler kullanabilirsiniz. Kulak çubuğu. Kulak çubuğu kimileri için vazgeçilmezdir. En küçük bir kir için düşünmeden iki tarafı minik pamukla sarılı çubuklar kullanılır. Ancak bu çubuklar kiri daha derine itebildiği gibi dış kulağınızı çizerek enfeksiyon yaratabilir, zorlayarak kulak zarınızı delebilir ve işitme kaybına neden olabilir. Lif kullanmak. Banyo sırasında belki de kusursuz temizlik için lif ya da kese kullanırız. Ancak deri üzerinde zararlı maddelerin içeri girmesini engelleyen bir katman bulunduğunu belirten dermatologlar, bu katmanın lif nedeniyle tahriş olabileceğini, bunun da deri hastalıkları yaratabileceğini söylüyor. Lif, yağını alarak deri kuruluğuna da yol açıyor. Kadeh tokuşturmak. Resmi davetler, özel günler, arkadaş ortamlarında bir şeyler içerken kadeh tokuşturur, şerefe deriz. Ancak aslında kadeh tokuşturma eski çağlarda birbirine güvenmeyen insanların yaptığı bir hareketti. Şaraba konan zehirle yapılan suikastların yaygın olduğu dönemde ev sahibi misafirine ikram ettiği şarabın bir kısmını zehirli olmadığını ispat etmek için kendi kadehine döker, bu işlem sırasında da kadehler tokuşurdu. Ağız çalkalama suyu. Ağız bakımının bir parçası olarak görülen çalkalama suları bilinçsiz kullanıldığında sorun yaratabiliyor. Genelde alkol içeren bu sular yutulması halinde kişiye zarar verir. İçindeki kimyasallar ağzın iç yüzeyinde yara oluşturabilir, dişleri zayıflatır. 5 duyu. İlkokul yıllarından itibaren 5 duyumuz olduğu öğretilir. Ancak bilim adamları görme, koklama, duyma, dokunma ve tat almanın yanı sıra çok daha fazla duyumuz olduğu konusunda hemfikir. Dengeyi, basıncı, idrar kesesinin doluluğunu, açlığı, susuzluğu hissetmenin farklı duyular olduğunu kabul eden araştırmacılar duyu sayısının 21 olduğunu belirtse de bazıları bunu 33 olarak öngörüyor. Çok yaşa demek. Her gün sebebini bilmeden yaptığımız bir başka şey ise hapşıran bir kişiye çok yaşa demektir. Hristiyanların God bless you yani Tanrı seni kutsasın şeklinde kullandığı cümle, hapşıranlara vücutlarındaki şeytanı çıkarttıkları düşünerek tebrik anlamında söylenirdi. 6. yüzyılda İtalya'yı kasıp kavuran veba salgınının ilk belirtisi de hapşırmaktı. Bu yüzden Papa, hapşıran herkese God bless you denmesini zorunlu kılmıştı.
Oturmak. Çoğumuz zamanımızın büyük kısmını iş yerinde bilgisayar başında, otomobilde ya da televizyon karşısında oturarak geçiriyoruz. Ancak yapılan araştırmalar çok oturmanın insan sağlığı için zararlı olduğunu ortaya koyuyor. Buna göre günde 4 saatten fazla oturanların diyabet ve yüksek tansiyona yakalanma riski ciddi ölçüde artıyor. Antibakteriyel sabun. Amerikan Gıda ve İlaç Dairesi içinde karaciğer kanserine sebep olduğu tespit edilen triklosan ve triklokarban adlı kimyasallar bulunan antibakteriyel sabunların sağlığa zararlı olduğunu açıkladı. Vücudun hormon düzenine zarar verdiği ve bakteri bağışıklığını azalttığı belirtilen sabunlar Amerika'da yasaklandı. Turuncu portakal. Portakal bilinenin aksine her zaman turuncu bir meyve değildir. Rengi yetiştiği yere göre değişir. Ilıman iklimlerde kendiliğinden turuncu olsa da sürekli sıcak ülkelerde bu meyve olgunlaştığında bile yeşildir ve böyle satılır. Ancak ihraç edilirken insanlar ham olduğunu düşünmesin diye etilen gazına maruz bırakılarak rengi turuncuya döndürülür. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve arkadaşlarınızın da izlemesi için paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.